Hepinizi her zaman olduğu gibi sevgi, barış, dostluk duygularımla selamlıyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Evet, güneş yakıcı ama müzik daha güzel. Çocuklarımızın yaptığı müziği dinlemekten hep beraber büyük keyif aldık. Bu çalışmalardan son derece mutlu olduğumuzu ifade etmek isterim. Bu bir kaymakamlık belediye işbirliğiyle yapılan bir çalışmadır. Halk eğitim merkezlerini kurduk. Birçok konuda çok başarılı işler yapıyoruz. Halk eğitim merkezlerinde aynı zamanda özel çocuklarımız için de her türlü çalışmayı yapıyoruz. Pandemi bir takım aksatmalara sebep verse de yine de çok başarılı çalışmalar yapıyoruz çocuklarımızla birlikte. Tabii Halk Eğitim Merkezi'nden gelen öğretmenlerimizin önderliğinde bu oluyor. Bu bakımdan Halk Eğitim Merkezi'ne özellikle halkla ilişkilere, kaymakamlığa teşekkür ediyoruz. Yine belediyemizdeki Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'nde bütün personeli kendileri bu iş için seferber oluyor. Tabii burada en büyük alkışlardan biri de ailelere sabırla ve zevkle çocuklarıyla birlikte onlarla beraber olmak, onları getirmek, götürmek en başarılı bölümlerden bir tanesi. Bu çalışmalarımıza belediye olarak kaymakamlıkla birlikte aynen devam edeceğiz. Çünkü en güzel ve en hayırlı işi yaptığımıza inanıyoruz. Belediyemiz her zaman bu tür çabaların arkasında olacaktır. Arkasında olmaya devam edecektir. Ben bütün çocuklarımızı, ailelerini, öğretmenlerini en içten yürekle tebrik ediyorum, kutluyorum. Çalışmaları hep başarılı olsun diyorum, saygılar sunuyorum.